Hem çukur hem de tümsek aynalarımız için geçerli olan bir kuralımız var. Nedir o kural? Önce onunla başlayalım. Diyelim ki bir ışın gönderiliyor. Işın yansıdıktan sonra uzantısı asal ekseni kesiyor. Bu durumda tümsek tarafta olan şu mesafe A diyelim, çukur taraftaki B'den daima daha büyüktür. Burada kuralımız aynanın tümsek ya da çukur olması değil, tümsek taraf daha uzaktadır şeklinde. Örneğin bu bir tümsek ayna olsaydı, diyelim ki tümsek aynaya bir ışın gönderdik biz. Bu ışın yansıdı şu şekilde, uzantısı asal ekseni burada kesti. Odak noktamız olacaktır. Burada yine tümsek taraftaki A mesafesi çukur taraftaki B mesafesinden daha büyüktür. Bu bilgiyi kullanarak KL için odak noktasını veya aynanın türünü söyleyebiliriz. K için daha kolayca bir yol var. Burada K'ye gelen ışın ve yansıyan ışın gözüküyor. Bu ışınlar normalimize göre eşit açı yaparak gitmiştir. Yani şöylece çektiğimde bizim merkezimiz sağ tarafta. O zaman K'nin çukur tarafı sağ tarafa doğru bakıyor olmalı. Bu bir çukur ayna olmalı demiş oluruz. L için ise uzantısı 2 birimken asal eksende ışının kendisinin kestiği mesafe 1 birim. 2 birim daha büyük olduğu için bu kısım tümsek taraf olacaktır. Bu kısım ise çukur taraf olacaktır. Yani aynayı çizerken çukur taraf daha küçük de olacak şekilde çizmiş olacağım. Buradan her iki aynamızda çukur ayna olduğu anlaşılmaktadır. Çukur ayna, çukur ayna B seçeneği. Aynalardan birisi örneğin düzlem ayna olsaydı iki taraftaki mesafe simetrik olacağı için A ve B mesafeleri birbirine eşit olmalıydı. Küresel ayna ise AB mesafesi eşit değildir ama tümsek taraf daima daha uzakta olmak zorundadır.